Herkese selam canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar bakar mısınız? Utanmasam kazanla yapacağım. Kıymalı spagetti yaptım ama spagettilerin biraz en büyük kalınlarından almışım. Olsun, bunlar daha güzel Filiz'in. Hemen arkadaşlar söyleyeyim. İlk baş böyle kıyma, ay kıyma diyecektim. Ay ne oldu kız, don't geldi bana bir anda. Makarnamı haşladım. Sonra ayrı bir tavada soğanı haşladıktan, kavurduktan sonra kıymayı koydum. Kıymayı kavurdum. İçine karabiber, pul biber, biraz tereyağı koydum. Ondan sonra içine de tatlı biber salçası var. Onunla yaptım canlar. Böyle bugün de bunlar var. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar olsun. Allah herkesin oruçlarını kabul etsin, dualarını kabul etsin. Öyle canlar işte bugün tek başıma fark etmiyor. Bugün Kadir olacaktı, olmadı. Yarın gelecek herhalde. Handan da yok ortalarda. Ama herhalde Handan da bir gün gelir, yapacak bir şey yok. Ben de bugün böyle aman tek başıma yiyeyim. Rahat rahat mis gibi. Götüreyim alan. Bu arada içine acılı mayonez de sıktım. Ay çok güzel ya. Ben normalde kıymalı olan şeyleri çok sevmiyorum. Ama nedense bugün canım çekti kız. Bilmiyorum. Utanmasam kazanla yapacağım. Bakar mısınız? Şimdi bana soracaksınız boynundaki ne? Şu. Dün tekrar boynumu deldirdim. Çıkmıştı biliyorsunuz, küpeyi taktım. Bu bant 3 gün kalması lazım. O yüzden bu bant var boynumda. Öyle arkadaşlar bugün var ya, evde iş yaptım, temizlik yaptım. Yani bugün gidecektim kuaföre, saçımı ucunu kestirecektim. Tırnaklarıma bakın berbat oldu temizlikten. Bunları biraz düzeltecektim. Hiçbir şey yapamadım kız. Hiçbir şey. Anca temizlikler bitti. Hemen dedim iftara hemen yetişmeye çalışayım. Hemen dedim bir spagetti yapayım kıymalı, onu hallettim. Bak bulaşıklarım yıkanıyor. Ay bulaşıklarımı açtım. Bazı bulaşıklarım yıkanıyor. Çamaşır makinesini açtım. Of of, koltuklarımı temiz beyaz çarşaflarımı serdim. Mis gibi her yer vallahi kokuyor. Tütsü de yaktım. Mis gibi kokuyor ev vallahi. Dedim bugün bunları yapayım. Şu Eker ayranı da çok seviyorum. Dedim bugün de ayran içeyim. Gazlı içecekler yok, içmeyeceğim.
Burada suyumu muyumu içtim. Baştan söyleyeyim size. <clears throat> Bugün anılarımı anlatayım kız biraz. Ne anlatayım anam, anılarım da benim sanki çok iyi anılarım varmış gibi. Hep de kötü anılar. Ama iyi anılar da vardır elbet. Arkadaşlarım da vardır diye düşünüyorum. Ama hep neyse kötüyü artık anmak istemiyorum. Çok anmak istemiyorum. Şeyi anlatmak istiyorum. <clears throat> Böyle ameliyat geçirdim işte, göğüs ameliyatlarını falan anlatmak istiyorum. Bu benim bu arada ikinci göğüs ameliyatım. Bir tanesi anam böyle nasıl derler? Bir tanesi şu koltuk altıma kaymıştı. Bir hastanede yaptırmıştım. Çok da özel bir hastane ama göğsüm kaydı, buraya gitti. Sonra bir daha ameliyat yaptım. İçten dikiş attılar. Şimdi kaymıyor. <laughs> Bir de ben hiç hormon tedavisi falan hiç görmedim. Dümdüzdü benim bu göğüs taraflarım. Böyle dümdüz tabakaya böyle açıyorlar, böyle deriyi kaldırıyorlar. Silikonları yerleştiriyorlar. Ay ne ağrılar, 15 gün boyunca ölüp ölüp dirilmiştim. Çok zor. Bu ameliyat çok zor, göğüs ameliyatı. Ameliyatlarda çok cesaretliyim. Hastaneye giderken bakkala gider gibiyim. Şunu bunu yapacağız. Diyorum, gidiyorum direkt. Hemen bugün mü? Evet bugün, hemen oturuyorsun, <laughs> konuşuyorsun, işlemlere başlıyorsun. Ben öyle inanılmaz cesaretliyim bu konularda. Nedenini bilmiyorum. Herhalde acıları seviyorum. Acıların kadınıyım ya, o yüzden.
Anam baksanıza kaşlarıma. Dün 3. seans silindi. Hayret ettim. Bugün hiç yüzüm şişmedi. Ama çok acıyor. Çok. İnanılmaz acıyor silerken. Üf. Hemen bunları bir gitsin. Hemen bir kıl tekniği daha doğal böyle. Kirpikler de yok bakın. Tırnaklar da yok. Ramazan geçince artık bilmiyoruz da şimdi hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. İlk böyle 16 yaşında evimden kaçmışım. Taksim gibi bir yere. Ama böyle trans kadının bilmem neyin falan ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bakın düşünün. Böyle bir tane esmer bir tane trans kadın geldi. Daha böyle düşünün yumurta yumurta gibi bir çocuğum. Sarışın, marışın, bembeyaz, zayıf bir çocuğum. Yani <coughs> saçlar şuralarda kısa. Anam geldi bana dedi ki sen dedi çok güzel olacaksın dedi. Gel dedi seni götüreyim. Sen dedi güzel kız olursun bana. Hiç unutmuyorum. Ay çok korkmuştum. O zaman da ilk daha o Taksim Meydanı'nda trans görmüştüm. Ama çok korkmuştum. Gitmedim. Ama sonra ay gözüme bir şey kaydı. Yıllar sonra ben bütün bir gelişmelerimi bitirdikten sonra onu gördüm bir gün böyle kulüpte. Demiştim hatta ona, kız hatırladın mı beni? Ben dedim o çocuk falan. O şok o var. Ben sana demedim mi sen çok güzel olacaksın diye. O zamanlar acaba beni götürüp ne yapacaktı? <laughs> Hiç unutmuyorum. 16 yaşındaydım. Ama güzellik bahane. İnsanların kaderi güzel olsun. Kader güzel olmayınca istediğin kadar dünyanın güzeli ol. Yine affedersiniz hayatta çekiyorsunuz, yine çekiyorsunuz. Kaderin güzel değilse dünyanın en güzel kadını olsan ne olur? İnsan olsan ne olur ya da.
Dün ay şu gözüme bir şey kaçtı ama ne bilmiyorum. Dün neyse Müge Anlı'yı seyrediyorum arkadaşlar. Müge Anlı'yı biliyorsunuz ben hiç kaçırmam. Yine bir eleştirim olacak. Jackson Müge Anlı'dan ne istiyorsun? Müge Anlı'yı eleştirmeyeceğim tabii ki de. Şöyle bir şey, ben mesela <coughs> haksızlığı çok seven bir insan değilim. Tarzım da değil. Müge Anlı'yı biliyorsunuz, bir tane Hülya diye bir kadın geldi. TikTok'tan bir tane adamla tanışıyor. <clears throat> Adamı daha ilk gün tanıdığında 60 bin lira kredi çekip adama veriyor. Onun yaptığı da bir aptallık da. Ama şöyle düşünüyorum. Acaba çaresizlikten mi, sevgisizlikten mi? Bir tarafta öyle de bakmaya çalışıyorum. Birilerine sığınmak mı? Yani bazı insanların derinine inmek lazım. Bir de sonra adamın karısı bağlandı telefona. Ay ben zannettim ki kocasına bir şey diyecek. Anam karıya saydırdı. Sen daha yeni tanıdığın adama nasıl dedi 60 bin lira verirsin. Ulan desene orada adama. Hadi tamam o 60 bin lira verdi yeni tanıdığı adama. Senin kocan da yeni tanıdığı kadından niye 60 bin lira alıyor madem çok delikanlı? Kadın parasını yemeye mi gelmiş? Senin kocanın yaptığı iş başka. Bir de yani kadını aşağılayacaksın. Ulan madem kendine güveniyorsun, kocanı aşağıladığın kadın, kocan seni onunla aldatmış. Aşağıladığın kadınla aldattı. Ben böyle kadınlardan nefret ediyorum. Bir de kocalarını savunur gibi yapar, eder, elinin kiri der gibi böyle savunuyorlar ya, nefret ediyorum ya. Öyle devam edersiniz tepenize de binerler işte. Ne adamı evden sok, ne bilmem ne yap. Gerek yok. Adam belli yani yolunda. 60 bin lira vermiş de kadın da ilk günden de senin kocan da ilk günden kadından almış parayı. Kocan da çok delikanlı ya. Kadının parasını niye alıyor o zaman? E o zaman herkes çıksın dışarı, para dağıtanlara gidelim alalım biz de para. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Kocayı evden sokmam. Vallahi kocayı evden sokmam. Dışarıda yapsın etsin. Bir de aşağıladığım kadınla beraber olsun. Beğenmediğim kadınla beraber olsun. Demek ki senden bir farkı varmış ki gitmiş diye düşünüyorum artık yani. Git kocana şey yap, kocana ne savunuyorsun? At gitsin ya öyle adamlar. Öyle adamlardan hiçbir şey bekleme.
Ya da diyorum ki acaba beraber anlaşmalı mısınız kadının parasını almak için? Kocanı savunduğuna göre. Kadınları da anlamıyorum. Bir gün tanıyacağım, hemen gideceğim 60 bin 50 bin çekeceğim. Ama 50 TL çekmem ayol. Allah aşkına ya. 60 bin liraya gider şeyi getiririm kendime. Brad Pitt. <laughs> Ay tövbe estağfurullah ya Resulallah ya. Anam bu biter mi kız? Al al bitmiyor. Ne kadar çok yapmışım. Anam insanlar oruç tuttuğu zaman iftarlarda gerçekten tıkanıyor. Tıkanıyorsun yani. Ama sonradan bir iki saat geçiyor, ben yine hurra acıkıyorum. Canım tatlı çekiyor, o çekiyor, bu çekiyor. Çay koyuyorum. İster istemez acıkıyoruz. Bak mesela şimdi bu makarna kaldı. Diyelim ki sahurda yiyebilir miyim bunu? Yersem su mı? O da var. Su diye düşünüyorum. Anam sahurda da kahvaltı yapmaktan da fenalık geldi. Hep kahvaltı yapıyoruz. Hep diyorum sahurda börek yapayım, börek yapayım. Bir türlü kısmet olmuyor. Oh, vallahi içtim arkadaşlar. Şükürler olsun Rabbime. Bu tabak kocaman. Tencereyi koy. Arkadaşlar bir anda yayını kestim. Yayını derken kaydı kesmek zorunda kaldım. Hemen söyleyeyim. Bir anda bütün elektrikler gitti. Sigorta attı zannettim. Pat diye bir ses geldi. Ay Allah'tan binadaki sigorta atmış. Ödüm patladı ya. Ben zannettim ki benim sigortalar attı dedim. Bir şeyim oluyor anam. Tövbe estağfurullah, uğursuzluklar var anam. Ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Video yarım kalacak diye de korktum. Ha, benim derdime bak. Videodayım halen ama. Yani bina yansa benim umurumda değil. Şey, geleceğim da fön çekeceğim utanmasam o kadar yani. Neyse öyle yani. Öyle bir pat diye bir ses geldi bir anda. Hemen yayını kapattım. Kaydı. Tekrar şimdi ikinci defa çekiyorum. Bunları birleştiririm artık. Neyse ben doydum canlar. Vallahi doydum. Biraz da şey oldum, panik oldum. Nedenini de bilmiyorum.
Ah, şükürler olsun Rabbime, doyduk bugün de. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Bazen neşeli olmayabilirim, kusura bakmayın ama tabii ki neşeli olacağım. Yani eski günlerime devam edeceğim, merak etmeyin. Şu aralar galiba oruç insanları hantallaştırıyor diye düşünüyorum. O da olabilir, bilmiyorum. Beni de biraz hantallaştırıyor. Bak şimdi yemek yedim, hemen mayıştım. Bir saat şöyle uzanır, tekrar kalkar çay tatlı keyfi yaparım diye düşünüyorum. Öyle sonra Müge Anlı açarım, izlerim. Sonra TikTok yayınına geçeceğim. İş derdim bitmiyor. TikTok yayın bittikten sonra sahuruma geçeceğim. Sahurum bittikten <laughs> sonra artık uyumaya. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Kocaman kocaman öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.